Hoş geldiniz kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Kehf Suresi 100 ile 110 ayet. Bölüm 7. Bismillahirrahmanirrahim. Kehf Suresi 100. Ve gözleri beni görmeye kapalı bulunan, kulak vermeye de tahammül edemez olan kafirleri o gün cehennemle yüz yüze getirmişizdir. 101. Ve gözleri beni görmeye kapalı bulunan, kulak vermeye de tahammül edemez olan kafirleri o gün cehennemle yüz yüze getirmişizdir. 102. Kafirler, beni bırakıp da kullarımı dostlar edineceklerini mi sandılar? Biz cehennemi kafirlere bir konak olarak hazırladık. 103. De ki, size, yaptıkları işler bakımından en çok ziyana uğrayanları bildirelim mi? 104. Bunlar göz kırpan surat, iyi işler yaptıklarını sandıkları halde, dünya hayatında çabaları boşa giden kimselerdir. 105. İşte onlar, Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden, bu yüzden amelleri boşa giden kimselerdir ki, biz onlar için kıyamet gününde hiçbir ölçü tutmayacağız. 106. İşte, inkar ettikleri, ayetlerimi ve resullerimi alaya aldıkları için onların cezası cehennemdir. 107. İman edip iyi davranışlarda bulunanlara gelince, onlar için makam olarak Firdevs cennetleri vardır. 108. Orada ebedi kalacaklardır. Oradan hiç ayrılmak istemezler. 109. De ki, Rabbimin sözleri için derya mürekkep olsa ve bir o kadar da ilave getirsek dahi, Rabbimin sözleri bitmeden önce deniz tükenecektir. 110. De ki, ben, yalnızca sizin gibi bir beşerim. Şu var ki, bana, ilahınızın, sadece bir ilah olduğu vahyolunuyor. Artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa, iyi iş yapsın ve Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın. Amin. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.